Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün sizlere Yağmur Patpat'ın traktörünü tanıtacağım. İşte traktörle dükkanın oradan beri geldim. Çok güzel gidiyor. Öncelikle üzerindekileri tanıtayım. Bu el gazı, bu vites. Burada 1, burası 2, hemen üstten arka 3, ilerisi 4 oluyor. Burada da takviye var. Düşük yüksek takviye. İşte bu da arazi kolu. Bu hassasiyet kolu, hidrolik kolları, damper çıkış kolları. 3 tane damper çıkışı varmış. Gayet güzel traktör. Arka tarafa şey yapmışlar. Sepet pek zıpladığı yok. Uzaklardan gelmişler pat pat yaptırmaya. Pat pat gitmiyormuş. Şuradaki somun gevşemiş, dışarıya çıkmış. Bu yüzden pat pat gitmiyormuş. Somunu sıktık, tekrar taktık. Ondan sonra çapa makinesi dükkana bıraktılar. Bazı işleri var. Motor çalışmıyor ve de çekmiyormuş. Bakın bu traktörde hidrolik kollarını gayet güzel yapmışlar, hidrolik pistonlu. Bu motoru beğendim. Yalnız tutulması lazım. Daha çok tavsiye edilmesi lazım. Reklamını, satışını daha kaliteli bir şekilde yapmaları gerekiyor. Önceden ucuz satmaları gerekiyor ki birilerinin eline geçip daha yaygın olması gerekiyor. Bakın bu fındık bahçelerine olur. Üzüm bağ bahçelerine olur üzümleri. Bunun dışında Kubota da böyle dar traktörler üretiyor ama Kubota çok pahalı oluyor. Lastikleri de güzelmiş, genişmiş. Bakalım kaç tane pistonu var, ona bakacağız. Mazot filtresi de 54J'lerde olanı kullanmışlar. Yağ filtresi de film marka. Gayet bulunur filtre galiba. Buradan beri kaputu açabiliyorsunuz. Üstten açılıyormuş. Bu da Kubota motoru gibi aynı.
Motorda 3 piston var. 3 piston. Burada mazot otomatiği var. Fiyatlarda olduğu gibi. Sigorta kutusu da burada. Radyatör su ek şeyi kabı var burada. Hava filtresi burada. Aküsü de önde. Şarj dinamosu. Motor CHD, hangi motor bilmiyorum. Ama gayet güzel bir motor yapmışlar. Bence bu araç daha gelişti. Daha fazla bir yerlerde satılmalı. Bence çok kullanışlı. Dükkandan buraya geldim. Çok güzel yol tutuşu var. Burada da kornası var. Uzun kısa far, bir de sağ sol sinyal kolu. <coughs> İleri geri suut levye. Kuyruk mili çıkışı hem traktör tekerine bağlı. Yani 4 yönlü mü? 3 yönlüymüş. 3. Nasılsa 540 bin devir, 540, bir de boşlama var. İlginç yani. Daha çok kullansaydım iyi olurdu. Bu neymiş? Manevra için kullanın diyor. Manevra için belli ki bir spet kolu galiba. Çekince in manevra çekince arazi kolu ise yanlış söylemiş. Arazi kolu buymuş. Egzoz da, hatta da hidrolik direksiyon da var. Böyle bir traktör alınmaz mı ki? Neyse sahibine sordum. 45.000 TL'ye almış. 45.000 TL'ye. Kubota sordum. O daha pahalıymış. Neyse motor görünüşte dandik gibi görünüyor ama güzelmiş. Patpatlar yerine bence bu şekil traktörleri alsalar daha kaliteliler. Patpatlar çapa yapmak için, araba olmak için değil. Araba istiyorsanız, yük taşımak istiyorsanız bunlar uygun işte. Neyse şimdi de iş yerine gideceğim. Çok güzel bir traktör üretmişler.
Vallahi süper traktör ya. Bakın. Bununla yolculuk yapması gayet zevkli olur. Eğer arkaya sepet yerine ramuk koyulursa daha güzel olacaktır. Bence patpatlar yerine bu traktörleri tavsiye edilmeli yani. Hatta çok iyi.
Tamam işte YouTube kanalında et.
Bir tek sepeti beğenmedim.
Sepeti çarşambadan aldık.
Büyük büyük.
Çarşambanın ustaları işte.
Bu daha yakın olabilirdi arkaya. Bunun yerine benim küçük römork var ya.
Ondan alacağım.
Ondan takarsan hiç zıplamıyor.
Hakikaten dayıcı biraz fazla geniş bırakmış motora göre ya.
Bu zıplar bu. Önünü zıplatır.
Ya bunu gittik başkasının arabasıyla almaya mecbur.
Traktörü tanıttım videoda.
Ha.
Ara ara adam 2 milyar 2,5 milyar çekiyor ya.
Tanıttım da bunu.
Evet.
Belki beğenip alanlar olur.
Dayı deli mi?
Üzüm bahçe ellerinde alanlar olur değil mi? Mesela buna pat pati dayanmıyor. Pat pat.
Bu tam bunluk.
Bu da bunu bozup duruyor bunu.
Bunun 35'liğinden alacaksın.
35.
Bundan alsa belki kıramaz.
Ama ben gene 40'lığından alırım, 45'liğinden.
Ah gözünü sevdim bak.
Çünkü niye? 3 ton yükü de çeker.
Ha, bu bisiklet galiba.
Yani 35'lik bundan küçük değil yani, boyut olarak aynı.
Değil mi?
He? O şey.
Bisiklet manevra için.
Yok yok.
Manevra. Ha, yazıyor ya.
Römork takılıyken kuyruk mili, kuyruk mili.
Bak. Bak bak manevra.
Tamam, kuyruk mili.
Bisiklet dönüyor.
Bisiklet değil. Kuyruk.
Tamam mı?
Altı komple İtalyan mı?
Sadece manevra için kullanıyor yazıyor ama bak.
İtalyan bunlar ya.
Sadece manevra için kullanıyor yazıyor.
Bunlar ufak Timosanlar var.
Aha.
Timosanlar Türk malı. Kalan zaten hep ya Alman ya İtalyan malı.
Ha, bu
Ya yerli alacaksan ya başak alacaksın.
Başak, Timosan.
Şimdi olsan ufak traktörü yok.
iyiymiş, kuyruk debriyaj diyorsun yani.
Farkı yok. Büyük onunkiler.
He.
Emme köpek gibi.
Neyse arkadaşlar, Yağmur'un traktörünü size tanıttım. Güzel bir traktör, ben de beğendim. Seyahat etmesi de zevkli bir şey. Offroad da güzel olur bunlarla. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.